Yazma da. Ya da yaz, tamam yaz.
E zaten Heh,
Hı.
Tam şimdi yazamam, dur. Bir tane tek atayım öyle.
Flash in B.
Fast.
Döndüm.
It's fast B, it's a fast B push. Nice job.
One cross. One cross.
One left.
Salak mı oğlum bunlar?
Adam yakın. Ay aman koyayım.
<laughs>
One mid.
Açıldım, dön dön. Sen nereye gidiyorsun oğlum?
Ölürsen diye.
One sub.
Spike ortada düştü.
He went back, he's there, yeah.
Önemli değil.
Bir düşman kaldı.
Geldi.
Uh,
O neymiş oğlum?
Ya o neymişin geç amına koydum. Niye kaçıyorsun geri? Ben çatısana orada.
Demin açıldım, sen de dedin ki ben de niye açılıyorsun? Şimdi açılmıyorum <laughs> diyorsun ki niye açılmıyorsun?
Ya oğlum açılma değil oğlum. Ben de cross tutacağım oraya. Net slow yapıyoruz.
Normalde dönmemiz gerekmiyor mu Nate Slow'dan sonra?
<laughs> Hayır, fight. Lobby alıyoruz.
E, gitmemiz mi? Okey. Şey, orb fight mı?
Or fight. <laughs> Dün o kadar konuştuk burada yani. <laughs> Boşa mı konuştuk?
E tamam, orb, kanka orb fight deseydin ona göre hazırlanırdım yani.
<laughs>
Aşk olsun.
Medic Class yüz göndermiş belki. İyi yayınlar, selam chat demiş.
Ben bir şey var sanki bana salça olmaya yarar.
Teşekkürler. Hı.
Öldü ya, bana saldı.
Hayır canım, ne alakası var amına koyayım. Ben de fight yapacaksın orada.
Tamam, müziği kapattım şimdi.
<laughs> Nasıl ya?
E, müzik dinliyordum ben. Belki zayıf diye.
Evet.
Abi gelecek dostlar düşmanı <laughs> satmaz, dostunu satma.
At.
One B. Can you flash B?
yeah.
Çekil çekil, tamam, çekil çekil çekil.
They have the gun. I don't know who.
Sal sal sal.
Onlar mı kazandı şimdi o fight'ını?
Hayır hayır. Vermedik. Buraya wall çekeceksin şimdi. Ben şu üsttekine tek atacağım. Çekil.
Reyna's on top mid.
Çek wall altıma.
Probably the Cypher. Yeah.
Yeah.
I'm gonna close you the door.
<laughs>
Yarraydık kanka. Çok iyi bait atman lazım.
Saçmalama. Evet evet açacağım ben. Sakin ol.
Three
Careful.
Kanka ben öldüm.
Göstermiyorsun değil mi?
In me.
Gösteriyorum.
Cypher was B, last B, last B.
Salak A'ya geliyor. <laughs> Aptallara bak. Space Soldiers girememiş bu A'ya amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Mallar. Slow'um yok kanka. Aha.
Aa, var mı?
Ne diyorsun?
Mid.
Bence ne yapıyor musun? Gel şu, gel gel short'a gel.
Spike behind the B.
Oraya bir tane sola short'a gel, wall çek buraya.
Ya kanka yok diyorum hiçbir şeyim.
Wall'un yok mu?
Yok.
Wall'un nasıl yok oğlum? Elimizi aldık. Ya adam short smoke'unda.
Ya Berk.
Ya kanka ya nasıl hiçbir şey olmaz oğlum?
Param yok mu?
What?
İstesen atalım.
Fuck.
İstedim.
City.
<laughs> Ya cross mu?
One city.
Nice. Wall.
Heaven, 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 heaven.
Wall.
Kanka. Satmasan easy round.
Namı.
Vandal verdi amına koyayım orada. Ben yapsam şunu koca karı bir saat konuşur amına koyayım.
Ya kanka nasıl wall'un yok ya? Önce elimiz kutlu olsun.
Last. Omen half.
Şerefe vermeyelim burayı.
Kaçtı. Salağa bak. Mal mı oğlum buna? Bir beat'e bak amına koyayım. Şey gibi kanka bir canı var, bir canı var.
Last time.
Vur şunu, vur şunu.
Nice first.
Nice raise mi?
Yani at at slow at.
Gel gel offside.
Var adam ha.
Evet, tamam böyle bir tane offside. Çok iyi. Spike.
Amına koyayım.
O ne şimdi? Geliyor ben. Hi guys.
Middle one.
<laughs> Oğlum ya of. Gel.
Attım slow.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
<laughs> Good job.
Var lan. Çıkar. Nice oğlum.
Ne oldu öyle?
Kaldırsana beni. Hadi beni kaldır.
Sus bir.
Oh, oops.
Ya kaldırsana.
Sussana. Ya sussana bu çocuğu.
Ya ama ama niye kaldırmıyorsun? Niye kaldırmıyorsun?
Sorry. My bad.
Hayır bir mantığını söyle.
Adam söylüyorum, söylüyorum sus.
Niye kaldırmıyorsun? Söyle.
Tek ulti attı, duvar kırılacaktı. O yüzden atmadım. Bak misklik yazdı. Gördün mü?
Oğlum.
Atmasa zaten kaldıracaktı.
Ne? Ne alakası var oğlum, beni kaldıracaksın, savaşacağız adamlar. Anlamadım ki Sky'ın ultisi duvar kırılacak falan.
Ben B'ye gidiyorum. Guys, I go B.
<laughs>
Tamam go A.
Şuraya dip bol aç. Ben de ölmem.
Middle.
A clear.
Match out mid to B.
One mid.
Öldü kanka.
Yardım lazım Efe. Ay vuramadım ya.
One more.
Helal. Ah oğlum.
Market last.
Geçemedim kanka.
Swagrillion. Hoş geldin abla. Teşekkür ederim. At lan bir tane daha sağdan.
Ben olsam bu kadar atar patlatırdım.
Aha. Orada lan.
Allah Allah.
Aa.
Oh.
Çünkü zayıf.
Nice try. At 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 at. At.
Good play.
Oğlum senden mi buradasın? Çek bolu. Çek.
A clear.
Okay.
Çek bolu dip.
No, fuck. Two A, two A main.
Okay. Back on me.
Heal at F F F.
Berk ben bizim adamı kaldırmaya gidiyorum.
Bundan bunu kaldır. Beni kaldırmazsın, el adamı kaldır.
Öyle.
Spike bizde.
Tamam.
They don't have the spike, guys.
One short ya.
Alabilir misin Spike'ı? Sp şeyi? Spike'ı?
She took the spike.
Aa, nasıl yani ama?
Şimdi aldı marketten gidiyor.
Korkuyorum ya. Nereye gidiyor?
B'ye.
Kuruyor. Planning.
Spike yerleştirildi.
Spike. <laughs> Susun salaklar.
I think this is.
<clears throat> Noise beşinci demiş. İyi yayınlar öptüm Kanks demiş. Teşekkür ederim. beşinci ayımız kutlu olsun.
Salağa bak.
Swagrillion
Mal mı oğlum bu?
Nice.
Like bir Mosa abonelik
Okay, well played.
Bana bire iki oyunlar, akıl oyunları yapıyor yarrağımın kertiği.
etmiş. Like Mosa hoş geldin. Swag teşekkürler. <laughs>
E, bomba atsana ileriye bir tane.
Attım.
Boş kanka.
Oh.
Bir tane var burada.
Aha.
Can flash? Ya attım flash sikeyim ya. One more.
One more.
A shower.
Peki. Sessizlik.
At ne atacaksın at. Bulu komunu koş.
One sword. You see market, you have the spike?
Flashes.
Take the spike,
Berk spike.
Sorry.
take the spike. Al al.
Hold you C T.
Cypher maybe backside.
Çek.
One in market, one city.
He's not backside.
No, no.
Open the molly, open the molly.
Okay, one.
One pass.
C T, two C T. There.
La last lane, lane, lane.
Nice lane, last lane, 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 lane. Nice boy.
Uh,
Ve uçarım ya gel.
Ne yapıyor kanka?
Close off. Maybe wood. I didn't check it.
Ben flash'ı gidelim ya.
On the hill.
I can
One market.
Berk bütün takım seni helliyor
mark.
Low H P market.
amına koyayım. Vur artık.
<laughs>
O ne oğlum? Berk çok O ne oldu lan?
Middle, nice. Careful short.
One short.
One One more mid.
Oğlum şuraya bir cross ya.
Ne yapıyorsun?
Oğlum cross koy benimle ya. Adam ortadan çatışıyor. Sol, sola kaçıyorum.
Bu bana hep böyle biliyor musunuz? Hep. Ben de hiç o konuyla alakası yok. Ben B-Link'teyim amına koyayım. Yanında adam ölmüş arkasında bana sataşıyor amına koyayım. Yanında zaten öldü yanındaki adam. Tsubasa mı yapacağız amına koyayım? Triple cross mu?
Mid'e bakmanız lazım sadece.
Kanka ben B-Link'teyim. Spike
Yanımdaydın oğlum, oralarda gördüm. Buzdolabının önündeydin, buradaydın. Bu sen değil misin?
O şey kanka. Öteki yeşil.
Tamam o, o zaman busun sen amına koyayım.
Evet işte yanında olan benim aslında.
<laughs> Beni mi tutuyorsun hep, anlamıyorum ki.
Sus amına koyayım artık. Ya ben benim yanımda dolaşmasan sen. Sen sataşacak adam arıyorsun amına koyayım.
Hayır abi, benim yanımda olmasan zaten başka biri çıkardı orada trade'imi.
Allah belanı versin belki izliyorum şimdi Doğu girse yanındaki adama diyor ki nice try falan. Ben öleyim hemen. Aha salağa bak. Alır mıyız peki böyle? Verdik. Verdik. O ne oğlum? Adam aşağıdan yukarı attı.
Ne?
O ne? Adam aşağıdan yukarı attı. Göstermeden nasıl yaptı ondan?
short one.
Maybe link.
One market, one market, one is market.
Middle, you see the market.
I'll play this, you're amazing. One is market and one is also short.
Nereye, nereye diyor be?
Amına koyayım, giremedim.
Daha neler? Nereye gidiyorsun? Gaza mı geldin? Allah aşkına A F K'ymış, çekil. Lütfen. Lütfen.
<laughs> Abi! <laughs> Lütfen diyor.
I can fly.
O ne ya?
Alright. With chat, chat, chat.
Right, right. Well played.
One guy's on A.
Fly.
Hit. Well played.
Öldü kanka.
Nice.
One market.
You can take the,
E seni bu eğimle o
Nice.
the ball.
takıma da almazlar amına koyayım market.
Okay, calm down, calm down, I'm coming. We got this guy.
Market last.
They're pushing mid, boys.
I will ult.
Bir düşman kaldı.
Onu bana bırak. Bilmiyorum ki. Bakacağım şimdi kim. Merak ettim açıkçası.
Lady dördüncü elini kutluyor. Dördüncü.